Uy.
Ama bende hareketler yok. Draklatıldı diyor. Seni draklatın.
Oo, kim kırmızı lan? Sen as.
Benimki başka. Abi benimki başka.
İzliyoruz biz galiba. Anlamadım ki.
Hayır, hareket ettiriyor.
He, sen nesin? Aa, oynuyoruz evet.
Mama. Sen bu arabalı değilsin ki.
Aa bak. Bak aynısı. Aha öldüm.
Oo, Ömer'i öldürdüm. Vay be. <clears throat>
Wayne.
Ömer kafama vurdu.
Oh.
Ömer kafama vurdu.
Ben bir anda başka birileriyle oynuyor sandım ha.
Hadi Ömer. <laughs> Ya kafama vurdu.
<laughs> Vurdu.
Ay ben sana kırmızı olarak da gözüküyorum. Ben sana kırmızı takım olarak gözüküyorum.
Oh evet.
O 3-3 gidiyoruz. İyi gidiyoruz bence. Ya kafama vurup duruyor ya. Bomba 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 bomba.
Ananı.
Oo! Bakalım kim kazanacak son tur. En önemli turlardan biri.
Öleceğim.
Öleceksin. Şimdi öleceksin ama. Olamaz. Testereler geliyor. Ani ölüm.
Aha ani ölüm. Ayva yedik.
Ben kazandım ya.
Bu ne?
Reklam çıktı. <laughs>
Çok komik.
Aa, hatası dolayı karşılaştırma rakip bekleniyor.
Kazandım. Şimdi kablosuz da.
Dur dur çık çık. Çık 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 çık. Heh tamam.
Abla.
Bir. Ay. Ay Ömer, ama Ömer nasıl geldi bir de orada gidiyor.
Allah benim önüme adam çıktı. Çok komik böyle. Çok tuhaf.
<laughs> Bu hafta adam ya inanılmaz tuhaftı. Arkadaşlar bu kısmını durduruyor. Merhaba arkadaşlar, öyle oynamıyoruz. Biz yerel oynayacağız şimdi.
Öyle oynanıyordu da böyle kaç saattir bekledik açılmadı.
<laughs> Ömer arabanı seç.
Ben kırmızıyım değil mi?
Nokta dövüş aracı.
Aa tek bu var lan. Hayır, rastgele var.
Rastgele gelsin. Aynen ben de. Burası da rastgele olsa.
Aa.
Ay rastgele olsun olsun.
Evet, bu rastgele olsun doğru.
Rakibinin kafasını patlat.
Oy.
Rakibinin kafasını patlat. Oo, kafanı patlasın. Kafan patlasın. Ya ya ama ben küçücük şeydim. O kocaman şeydi. Kocaman. Ya ben hep küçücük şey oluyorum. Geriye bastım. Yanlışlıkla geriye bastım. Abi böyle bir şey olabilir mi? Aa, yine aynı şey. Ömer! Ömer bak bağırma benim.
Ben küçük oldum.
Ya.
<laughs> Ya sevmiyorum.
Hep kazanıyor.
Ömer kazanmasını sevmiyorum.
Hayır.
Oo.
Hadi. 5-0. Oh, geliyor lan bombalar. Bu şeyler geliyor. Ani ölüm geliyor.
Ani ölüm.
Ani.
Aniden öleceksin oğlum. Oğlum.
Kafa kafaya geldik. Aa, 5-0 yendim arkadaşlar.
Kırmızı kazandı. Bir tur daha oynamaya devam mısın?
Evet.
Rakibinin kafasını patlat.
Patlatacağım senin kafanı oğlum.
Oğlum Messi'nin ooo berabere.
Oha! Beraber kafa kafaya geldik. Ana.
<laughs> Alanı.
Aha, ani ölüm geliyor.
Ani ölümde başına oturacağım. Ani ölüm. Aniden öleceksin Ömer.
Oha, öldüm.
Oo, aniden öleceksin Ömer dedim.
Patlayacak. Diyen çıkıdan çıkıdan. Öldüm. Arkadaşlar önceki tur yenmiştim, şimdi bu tur yenemiyorum. Kendi kendine öldü.
Macanın kilidi açılmış.
Ne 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 ne. Ne ne ne.
Lan gel buraya.
Sen gel. Lan gelemiyorum.
Gel sen buraya.
Lan takıldım ama arkadaşlar.
Ama bana ne, ama bana ne?
Takıldım.
Bana ne? Ben de takılıyordum.
Ne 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 ne.
Ben de takılıyordum. Ben de takılıyordum.
Ha dur, olmuyor lan. Gidemiyorum. Ne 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 ne. Oha oha oha.
Oo, bir tane kaldı.
En azından 5'e 1 yenemeyeceğim.
İkimiz de draklarız.
En azından 5'e 0 yenemeyeceksin ha.
Oo, bomba bomba.
Aa, 5'e 0 yenemedin ama ben 5'e 0 yenmiştim.
Olsun, hadi yeniden oynayalım.
5'te 5'e. Geliyorum arkadaşlar.
Geliyorum dellali.
Aç ölüyordum. Öldü. Aşağıdan su gelecekti.
Bir tur sen bir tur ben kazanıyorum ha, farkında mısın? Ama bu tur kimin kazanacağı belli olmuş. Ya ama ben sürekli geri tuşuna basıyorum yanlışlıkla abi.
<laughs>
Minecraft'ta tersime geliyor.
Ne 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 ne.
Minecraft oynuyoruz ya.
Aa, aa, aa. Çok pis tekme vurdu. Ne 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 ne. Ana patlayacak. Dur patlayısını göreyim. Oo.
Dur dur, nasıl oldu?
Geri kaç, geri kaç. Bum bum bum.
Televizyonda da bizi gösteriyor.
Geri kaç, geri kaç bum. Kodu. <laughs> Koy. Öldü, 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 öldü.
<laughs>
Batır batır fil. Oy.
Ömer.
Ne?
Ömer neyse baban gelmezse şey seni götürüverir Mustafa lütfen, tamam mı?
Aa geri gittim lan yanlışlıkla. Nasıl tekerlek çıktı?
Tekerlek geldi yüzüne abi.
De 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 de. Hadi! Nasıl? Nasıl? Orada kafasına çarptı ama hile. Hile açmış.
Hile.
Aa!
Bir tur sen ama dörttüm yani. Çok heyecan basmıştı. Heyecan doruktaydı.
Bende de öyleydi. Heyecan dorukta.
Doruk kim ya?
Bilmem, öyle diyorlar. Heyecan Hakan'da.
<laughs> Öldü. Heyecan Hakan'da. Heyecan Ömer'de.
Heyecan Berfin'de.
Ne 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 ne. Gel lan.
Üstüne oturacağım lan.
Öleceksin.
Üstüne oturacağım.
Gel hadi, gel hadi, gel. Oo! Tam da şeyler, testereler geliyor.
Ama orada ben Ömer için bilerek öldüm. Ben Ömer için bilerek öldüm.
Ne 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 ne.
Hakikaten Ömer'e acıdım.
Aha!
Hayır, ben Ömer'e acıyıp duruyorum.
<laughs> Nasıl acıdı? <laughs> Nasıl acıdı?
Acıyorum gerçekten. Hem de tadım çok acı biliyor musun? Öyle bir acırım ki, öyle bir acırım ki tek elle kafana koy.
Dur hele.
Ya patlaması.
De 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 de.
No, no, no.
Ya osurdum. <laughs> De de de. Öleceğim.
Anne.
Ya.
Mavi ben havada uçuyorum.
Mavi mavi masmavi.
Oo. Gözleri boncuk mavi.
Hadi gelme de gör gününü. Lan!
Hadi gelme de gör gününü. Oo.
Aa, oraya çık, aferin aferin sana. Aferin. Geliyor.
Tezdereler geliyor. Tezdereler geliyor abi. Tezdereler geliyor abi.
Geliyor abi.
Ben küçüğüm.
Ya küçük olmak çok şanslı he.
Küçük olacağız. Önce sen ol.
Aa!
<laughs> Mavi kazandı ve mavi kazandı.
Bence bir iki tur daha oynayak yeter.
Tamam.
Ana patlayacak, patlayacak.
<laughs> Büyük şanslısın. Cebime mi düşmeye çalışıyorsun oğlum?
Ani ölüm geldi.
Anne öyle.
Ani ölüm. <laughs> Öldü.
<laughs> Ben tuşlara basmıyordum.
Ani ölüm.
Aniden öl bakayım. Aniden öl aferin. Oo böyle geldi. Pıyı pıyı öptü senin arabanı.
Na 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 na. Anam.
Küçük olmak çok kötü.
<laughs>
Küçük olmak çok kötü.
Oha, kafa kafaya geldik ama ben yendim.
<laughs> Sen bana düştüğün için.
Yendim. <laughs> Hiçbir şey yapmadan yendim çocuğu. Dı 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 dı. Öleceksin. Öleceksin. Oo! 5-0 yendim.
Saymam, saymam, saymam ben çünkü ben şerefsiz.
<laughs> Son tur. Son tur hadi. Son tur. Bakalım son tur kim kazanacak? Kesin o. Çünkü ben bayağı bir kazandım. <laughs>
<laughs>
Ama yine de senin şansın var.
Yere öpüyorum, yere öpüyorum.
Dı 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 dı. Bakalım kim yenecek.
Ama ben sürekli birincisine basıyorum. Bana ne, ben böyle oynarım.
<laughs> Ne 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 ne. Patlayacak. Nasıl? Ben nasıl öldüm?
Oo.
Aldın aldın almadım yoksa. Oha. Belki sen bir anda sinirlenirsin. Bütün gücü.
Bir anda sinirlenirim. Sinirlenirsem sinir.
Ne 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 ne. Bakalım son gün kim kazanacak? Lan.
Ananı patlayacak. Tamam, senin için bırakıyorum.
Oh.
Dırı dın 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 dın. Ölmedim lan. <laughs> Kendisi şanslı.
Ya bir tur daha.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter.
Ya bir tur daha, bir tur daha. Açtım ne, açtım ne?
Tamam. Bak 15 dakikayı dolarsa ayva yersin.
Tamam.
Atamayız.
Tamam, tamam.
Dın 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 dın.
Onlar kazanıyor hep arkadaşlar.
Senin o.
<laughs>
Aa, gelme.
Tekme atıyor. Tekme atıyor kadın. Sen beni nasıl tekmelersin? Değil mi? Ben tekmelerlemek miyim? <laughs>
Anam, yerden sular geliyor. Yerden sular geliyor.
Büyükler yerlerden su gelirken büyükler için daha iyi.
Aha bak, bir sefer yukarıdan gelecek, o yüzden sansızdım. Anan anan. Hadi gel. Gel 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 gel. Oy.
<laughs> Bu basketbol futbol oynadık.
<laughs> Sen öldün. Dı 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 dı. Oy. Ben Kızılderili olmuşum. Geldi.
Kızıldere.
Dı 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 dı. Çok havalıyım.
Sen kendini havana at.
Gel hadi gel. Hadi gelemiyor ki.
Kırmızı kazandı. Tamam arkadaşlar.
Kazandım. Bugünlük yeter. Oy.
Oh be.